Evet, bu akşam biz bütün kadınların belası kilo yönetimini konuşacağız. Nasıl yapabiliriz? Kalıcı kilo yönetimini nasıl yapabiliriz? Bıktık artık. Diyetleri tekrar etmekten bıktık. Kilo vermeye çalışmaktan bıktık. Kilo verip daha sonra tekrardan fazla fazla almaktan bıktık. Neredeyse ömrümüzün büyük bir bölümü, 3'te 2'si bu işlerle geçiyor. Hamile kalırız, kilo alırız. Aşık oluruz, kilo alırız. Dertleniriz, kilo alırız. Bu akşam Eyüp Hoca bize kalıcı kilo yönetimini anlatacak. Keyifli, güzel bir sohbet bekliyor bizi. Sorularınız varsa chatten yazabilirsiniz. Sunum esnasında, hocanın anlatımı esnasında yine chatten yazabilirsiniz, not alabilirsiniz. Aralarda hocam dinlenirken ben sorularınızı alıyor olacağım. Eyüp Hocam,
Evet.
Biz hepimiz kalıcı kilo vermek istiyoruz. O yüzden burada toplandık. 166 kişiyiz şu anda.
Kıymetli dostlar, kilo kontrolüyle ilgili birçoğumuzun, yani eminim ki burada şu anda bizi izleyenlerin %70'i, %80'i bir nedenle kilo konusunda zaman zaman çözümler aramıştır. Zaman zaman bir kürler uygulamıştır. Zaman zaman bir açlıklara girmiştir. Zaman içerisinde kendince algıların müsaade ettiği bir çözümü kendi adına denemiştir, deneyimlemiştir. Ama sonrasında karşılaştığı tabloyu söyleyeceğim size. Eğer bir şeyleri kısıtlayarak, mesela bunun adı ne olsun? Ekmek olsun. Bunun adı ne olsun? Yağ olsun. Bunları kısıtlayarak kilo vermişse arkadaşımız, bir süre sonra vermiş olduğu kiloların daha da fazlasını almak durumuna düşmüştür. Bu söylediğimi onaylayan arkadaşlar şöyle 1 1 1 yazabilir mi? Gerçekten bir görmek istiyorum. Evet hocam, ben diyet yaptım. Muhteşem bir şekilde kilo verdim. Ama sonra verdiğim kilodan daha fazlasını da aldım. Bunu söyleyenler şöyle 1 1 yazsın arkadaşlar. Bazıları diyor ki 1 yetmez hocam, 111. Bazıları diyor ki hocam 1 yetmez, 1111. <laughs> Öyle değil mi arkadaşlar? Kıymetli dostlar, bu yaşadıklarınızda yalnız değilsiniz. Bu yaşadıklarınız aslında bir ruhun adeta çırpınışının ifadesidir ama farkında değiliz. Yani insanın ruhsal yapısına aykırı bir metot uyguluyorsunuz ve ruh isyan ediyor ve en sonunda patlıyor. Yani bunlar kilo konusunda insanın tanınmadan, insanın doğasını adeta ciddiye almadan, kale almadan, dikkate almadan yapılmış birer yöntemlerdir. Bunun bazen adı kür oluyor. Kürle çok değerli bir besini kür yapıyorsunuz. Maydanoz kürü, salatalık kürü, havuç kürü, soğan kürü, bilmem ne kürü, yoğurt kürü, kabak kürü, yani adı da sonunda gelmiyor. Bunların her biri kıymetli dostlar kilo vermek için kullanılmış bugüne kadar benim aklıma gelenlerden birileri. Sonra ne oluyor biliyor musunuz? Bu değerli besinleri bir daha hayatınızda bulundurma arzusunu kaybediyorsunuz. Öylesine bir soğan kürü yapmış birisini tanıyorum. Artık yemekte soğan gördüğünde yemekte gördüğü soğanla midesi bulanan hale gelmişti ki bu değerli bir besini bir daha hayatında görmek istemeyen insana dönüştü demek oluyor. Dolayısıyla insanın temel fizyolojisine, temel psikolojisine, duygularına hitap edecek yöntemlere ihtiyacınız var. Öyle bir şey öğrenmelisiniz ki sizi nehrin tersine yüzdürmemeli, yormamalı, yormayacak bir yönteme ihtiyacınız var. Bu yöntemi diyeceksiniz ki hocam böyle bir şey var da niye benim haberim yok? Evet. Yapmamız gereken şu. Hızlı olmaya çalışmayacaksınız. Ben bazen şu ifadeyi kullanıyorum ve bunun doğru ve hakikatine inandığım için kullanıyorum. Bir berberdeyim. Böyle kilosu son derece ileri düzeye gelmiş bir berber. Benim beslemeyle ilgilendiğimi, biraz da benim kilomu görünce hocam nasıl başarıyorsun? Bunu bana anlatır mısın dedi. Bu işin sırrı ne dedi. Dedim ki Abdullah, berberimin adı da Abdullah. Abdullah dedim. Sen bu berberlik sanatını ne kadar zamanda öğrendin? Dedi hocam 5 yıl kalfalık yaptım. Bu yaptığınız bir işten sonra ancak bir adamın kafasındaki saçı sana teslim ettiler, öyle mi? Öyle. O zaman diyorum ki her şeyin gerçek anlamda bir kalfalığı var, bir çıraklığı var. Benim de telefonumun da arkadaşlar çıraklığı bitmek üzere, birazdan kalfalığa geçecek. Artık durmayı öğrenecek. Ayakta durmayı bilmiyor.
Şimdi benim Amerika gibi bir ülkede arkadaşlar, abartmıyorum, sağlık gideri, obeziteye, diyabete ayırdığı sağlık gideri Türkiye'nin bütçesinden fazla ve siz bu problemi çözemiyorsunuz. Türkiye'den fazla bir bütçe harcayacaksınız ama çözüm üretemiyor olacaksınız. Bu ne kadar komik. Ve siz çıkıyorsunuz, tıraş olma süresi içerisinde bir saatte Berber Abdullah'a bunu öğreteceksiniz. Ne kadar mümkün sizce? Arkadaşlar, sizden rica ediyorum. Bugün sizlere paylaşacağımız bilgiyi lütfen hayatınızda bir ışık, bir kapı gibi görün. Böyle bir kapının varlığından haberdar olmak anlamında bir ders olarak kabul edin. Size burada anlatılanlarla çözüm üretebileceğinizi garantilemiyorum. İçinizde bazıları kendisine son derece güveniyordur, inanıyordur. Burada öğrendiği, duyduğu her şeyi birebir yapacağım diyordur. Ama arkadaşlar tıkanırsınız. Bilgiyle bitmiyor. Bilgiyi elde eden insanların motivasyona ihtiyacı var. Arkadaşlar motivasyonla da bitmiyor. Bazılarınızın motivasyonu benden çok iyi. Motivasyonu sürdürülebilir metotları öğrenmelisiniz. Bir insan çok iyi motive oluyor ama 3 ay motive oluyor, 5 ay motive oluyor. Sonra ne oluyor? Pes ediyor. Yeter diyor. Artık onu özledim, şunu özledim, bunu özledim diyor. Ne oldu? Yaptığınız bütün her şey anlamsızlaşmaya başlıyor. Ve bir önceki aldığınız kiloların daha fazlasını alacak bir yolculuk tekrar size selam vermeye başlıyor. O zaman sizin bunun da ötesinde bir şeye ihtiyacınız var değerli dostlar. Sürekli sizi dinamik tutacak bir bilgi akışına ihtiyacınız var. İşte o bilgi akışına keyifli, lezzetli ve haz veren halde tutabilenlere ne mutlu. Sizlerle paylaşmak istediğim şey tam da bu. Yani size sadece bilgi vererek bir işe yaramayacağını baştan söylüyorum. O bilgiyi motivasyon ile 2 ay, 3 aydan fazla sürdüremeyeceğinizin de garantisini veriyorum. Ama sürekli akışı olan bir bilgi sizi motivasyonla bütünleştirdiği gün artık siz bu işten keyif alır, haz alır, dönüşür ve çevrenizdeki her bir bireye faydalı olabilmenin heyecanına ulaşırsınız. O insanları böyle bir atmosferin içine davet edersiniz. Onlara üzülürsünüz.
Onlara dersiniz ki ya gel, burada bir harika bir topluluk var. Burada harika insanlar var. Yaptıkları şeyleri severek yapıyorlar. Yaptıkları şeylerden haz alıyorlar, keyif alıyorlar ve bu yaptıkları işin keyfini, neşesini sen de bir kere deneyimlersen sürdürülebilir olduğunu fark edeceksin. Kıymetli dostlar, kilo verme sürecinde başınıza neler geliyor? Şekeri terk edin deniyor. Doğru mudur? Aranızda şekeri terk edip kilo verenler lütfen şöyle yazsın bakalım buraya. Kimler şekersiz beslenerek kilo verebileceğine inandı? Şöyle bir yazar mısınız lütfen? Evet. Işıklar. Kimler şeker yemeyerek kilo verebileceğine inandı? Onlar şöyle bir bir yazsın bakayım. İftar diye yazıyor, Buse yazıyor, Aysun yazıyor. Evet. Arkadaş kimlere söylenmedi ki? Hepimize bunu öğrettiler. Şeker yemezseniz kiloyu çok çabuk vereceksiniz. Hele şu anda piyasada bir video dolaşıyor biliyor musunuz? Tavuk örneğini veriyor ve tavuğun kızarmasıyla oluşan glikasyon hadisesinin insanın yaşlanmasına benzetiyor. Ve bu video abartısız 100 milyona yakın izlenmiş. 100 milyon insan şu an bu videoyu izliyor ve izlediği bu videoyla diyor ki şekeri terk ederseniz yaşlanmayı durdurursunuz. Ben de şunu söylüyorum dostlar. Şekeri terk ederseniz daha hızlı yaşlanırsınız. Çünkü bir insan şekerle temel enerji ihtiyacını karşılar. Şeker en önemli enerji kaynağınızdır, en ucuz enerji kaynağınızdır. Şeker yağın kullanılabilmesi için ihtiyaç olan çırağıdır. Şeker yağların yakılabilmesi için ihtiyaç olan çırağıdır. Şeker eğer vücutta olmazsa çıra görevini kim görüyor biliyor musunuz? Kolajenleriniz. Vücut kolajenleri yıkar, çırayı elde eder. Ve onunla yağları yakar. Siz ne kadar pahalı bir çıra kullandığınızı farkında mısınız? Sizi bu kadar pahalı bir çırayla buluşturan algıya yazıklar olsun. Bunu tıp adına sunanlara da yazıklar olsun. Bunu beslenme adına sunan diyetisyenlere de yazıklar olsun.
Hiç mi kimya okumadınız? Hiç mi biyokimya okumadınız? Hiç mi organik kimya bakmadınız? Bir yağın yakılabilmesi için ihtiyaç olan mitokondriyal sistemde karnitin kinaz enziminin aktifleşmesi için ihtiyaç olan 2 ATP'yi vücut glukozdan daha ucuz, daha kolay nereden elde edebilir? Glukoz vücutta olmazsa fizyolojinin yağ yıkım sürecini protein üstlenir. Kolajenlerinizden alırsınız. Kolajenlerin yıkım ürünü nedir biliyor musunuz? Üre, ürik asit, amonyak. Bunların yaptığı tahribat nedir biliyor musunuz? Endotel hasarı, yaşlanmak. Bize bunu öğretenlere yazıklar olsun. Bize bunu anlatanlara yazıklar olsun. Bize bu şekilde çözüm üretenlere yazıklar olsun. Biyokimyadan bir haber, fizyolojiden bir haber ve insanlara kilo vermek için şekersiz beslenin safsatalarıyla, ekmeksiz beslenin yalanlarıyla, tahılsız beslenin zırvalarıyla, tahıl beyin diyerek onlarla alay eden zihniyete yazıklar olsun. Bunu bir hekimlik adına yapılanlara da yazıklar olsun. Kıymetli dostlar, temel fizyolojinin kurallarını hayatınızda öğrenmeye ihtiyacınız var. Aldanmamak için buna ihtiyacınız var. Ve uyandırmak için bunları bilmeye ihtiyacınız var. İnsanın temel fizyoloji bilmek mecburiyeti var. Bunu bir kere öğreneceksiniz. Bisiklete biner gibi bir kere öğrenilir bu işler. Kimse 40 kere beslenmeye öğrenmek zorunda kalmamalı. İnsan bisiklete biner gibi bir kere beslemeyi öğrenecek. 40 tane yarım listeyle bir tam besleme öğrenilmiyor dostlar. Kıymetli dostlar, hekimlik bir şeyi yasaklama alanı değildir. Hekimlik bir ışıktır. Yol göstermektir. Ona çözüm üretebilmektir. Canı ekmek isteyene ekmek yeme demek değildir. Ekmeği nasıl yiyeceğini öğretebilmektir. Hangi ekmeğini yiyeceğini öğretmektir. Ne kadar yiyeceğini öğretmektir. Ne zaman yiyeceğini öğretmektir. Yedikten sonra onu nasıl hazmedeceğini öğretmektir. Hekimlik ekmek yeme demek değildir dostlar. Hekimlik yağsız beslen, yağsız beslen, kolesterolü düşür demek değildir. Kolesterolü doğru kullanmayı öğretmektir. Kolesterol kullanım alanlarını artırmak, kolesterol neden yükseldiği kaynaklarını ona öğretebilmektir. İnsanlara kolesterolsüz beslenmek, işte etsiz beslenmek, kolesterol düzeyini risk faktörü gösterip onların korku dolu rüyalar görmesini sağlamak değildir hekimlik. Arkadaşlar, kilo yönetiminde Yağları yakabilmeyi öğretmektir hekimlik. Yani siz öncelikle birim zamanda üretebileceğiniz enerjiyi artırmalısınız. Yani ne kadar üzücü bir durum. İnsanların inanılmaz kiloları var. Ayakları buz gibi. Enerji üretemiyorlar. Niye? Çünkü sürekli salata yiyorlar. Sirkeli su içiyorlar. Limonlu su içiyorlar. Salatalık yiyorlar. Domates yiyorlar. Burada kilo verecekler çünkü kalori hesabı yapmışlar. Yeşil elma yiyorlar. Yeşil elma ile kilo verecekler. Ne yapıyorsunuz dostlar? Soğumuş bir beden. Soğuk bir beden. Birim zamanda enerji üretecek halini kaybetmiş. Tıpkı bir şirket gibi. Daha işçilerinin maaşını ödeyemiyor. Daha sigorta paralarını ödeyemiyor. Bu şirket ayakta kalacak. Batar bu şirket. Yani ayaklarını ısıtamayan bir beden, daha bedenin en temel enerji ihtiyacını karşılayamayan şirket gibidir. Ne yaptığını anladınız mı? İnsanın önce enerji üretim santralini aktifleştirmeyi öğrenme ihtiyacı var. İnsanın en temel ihtiyaçlarını karşılayabilmesidir öncelikle. O zaman benim vücudunu ısıtmayı öğretmem lazım. Bedeni ısıtmayı öğretmem lazım. Beden ısınma süreçlerini nasıl aktifleştireceğim? İşte kilo verebilmenin sırrı burada arkadaşlar. Ayakların yanması nöropatiktir. Sizin bedeninizdeki yetersiz antioksidan kapasitesini gösterir. Vücudunuzdaki antioksidan yokluğundan haberdar ediyor sizi. Ve bol miktarda oksidan beslendiğinizin kanıtıdır. Böbrek sistemleriniz yeterince toksinleri atamadığının kanıtıdır o. Kıymetli dostlar, vücudunuz enerji üretemiyorsa o zaman sizin bunu bir kere ciddi anlamda gündeme almanız gerekiyor. Vücudun enerji üretim santrali nasıl aktifleştireceksiniz? Geçen gün bir video paylaşmıştık Instagram'da. Kalori kısıtlamalarıyla kilo veremezsiniz dedik. Başta hekim arkadaşlarımız özelden güldüler bana. Hocam bu iş matematik. Kaloriyi kısıtlamada nasıl kilo verecek bu insanlar dedi. Peki hocam, kaloriyi kısıtlayarak kimler kilo verebildi ki?
Arkadaşlar, kainat, yeryüzü bereket enerjisiyle doludur. Kısıtlama enerjisi, kıtlık enerjisi kainatın yapısına terstir. Vücut daha fazla enerjiyi üretebilmeyi öğrendiği gün kilo vermeyi öğreniyor arkadaşlar. Fizyolojinin enerji üretim süreçlerini oturup konuşmalısınız. Kıtlık enerjisiyle olmuyor. Kısıtlamayla olmuyor. Elbette ki bunun anlamı gidin bol bol yemek yiyin demek istemiyoruz. Burada bizi yanlış anlamayın. Biz insanların fizyolojilerini elbette ki bir saray gibi görüyoruz. Beden bir saraydır. Bu saraya layık besinlerle buluşabilmesinin stratejilerini yapıyoruz. Ahmak mahmak, saçma sapan, besin süsü verilmiş, içeriğinde besin kalmamış olmayan gıdalarla karnı doldurmayı beslenmek olarak zannedenlere sadece hayvanın, koyunun, ineğin beslenmesinden farklı bir şey olarak görmüyoruz. Aynı şey. Mikro besin zenginliğini keşfediyoruz. Zengin bir dünyanın varlığından haberdar ediyoruz. Çıkın oradan diyoruz. Karıştırmayın birbirine. Kalori kısıtlamaları değil dostlar. Bedenin enerjisini beden sarayına layık gıdalarla buluşturmak sanatını, yaşama sanatını öğretiyoruz ve öğretmeliyiz. Bu yetmiyor. Sonra her yeni bir bilgiyle arkadaşlarınızın, dostlarınızın neleri başardıklarını okuyarak, görerek, kendinizde o heyecanı, yeni tarifler görerek, onları deneyerek hayatınızı zenginleştirmeyi öğreneceksiniz. Sizlerin bu güzel zamanını bana ayırmış olduğunuz için ve bana bu güzel sohbete fırsat verdiğiniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Ben sözü Merve Hanım'a teslim ederek birkaç tane de soru alabilme şansımız var. O soruları da cevaplandırarak gecenizi güzel bir muhabbete teslim ediyorum.
Peki hocam, sizin de ağzınıza sağlık. Evet.
Bizimle bu gecesini geçirmiş olan tüm dostlara çok teşekkür ediyoruz. Biz onlarla bu zaman diliminde olmaktan mutluyduk. Onların da mutlu olmuş olmalarına şahitlik olmayı tercih ediyoruz. Konuyu anlamakta zorlanan ya da henüz anlayamadığını düşünen arkadaşlarımıza belki belirli bölümleri kesip kayıtlarını paylaşabiliyoruz. Ama tümünü paylaşma şansımız olmuyor. KVKK gereği kıymetli dostlar.
Evet, teşekkürler. Hocam müsaitseniz eğer bir iki soru bu akşamın konusuyla ilgili okumak isterim chatten. Yukarıya doğru yazdılar, biraz yukarıda kaldı. Biz bu akşam kilo yönetimini konuştuk. Şöyle aralarda bayanlardan tabii geliyor. Tatlısız bir hayat düşünemiyorum. Çikolatasız olmaz, tatlısız olmaz. Biz nasıl yapacağız? Böyle bir genelleme var. Şeker ve meyve ile ilgili.
Kıymetli dostlar, tatlı ihtiyacı yaşama sevincinin en bariz fizyolojik yanıtıdır. Yani beden fizyolojisinin yaşamak istiyorumun karşılığıdır tatlı ihtiyacı. Neden böyle olduğunu biliyor musunuz? Çünkü tatlı yaşam sürecinde ihtiyaç olan enerjinin aktivatörüdür, çırasıdır. Enerji üretmek isteyen insanlar tatlı ihtiyaç duyarlar. Ve yaşama bağlanmak isteyen insanlar hızlı bir enerji kaynağı ararlar. Yani bir insan ben tatlı iştahına sahibim dediği zaman tatlı iştahı yaşama sevincidir. Bütün mesele şu ki tatlının hangi kaynaktan temin edildiği sorusunun cevabıdır konu. Hangi tatlıyı tercih edeceksiniz? Ya lütfen bunu alın, çoluk çocuğa yedirin. Bakın bu bir detoks tatlısıdır. Bu tatlı inanılmaz bir lezzetlidir. Piyasada bulamayacağınız kadar muhteşem bir lezzeti vardır. Değil mi dostlar? Tatlı iştahınızdan korkmayın, ürkmeyin. İnsanların tatlı iştahını bir suçluluk psikolojisine sokan beslenme anlayışlarına yazıklar olsun. İnsanın doğasına aykırı davranış modelleriyle zorla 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 bir mengeneye sokan davranışlara yazıklar olsun. Ne demek ya tatlı iştahını, tatlı yemeyin. Bana bu iştahı veren bir sonsuz kudret sahibi yanlışlıkla mı verdi bu duyguyu ya? Hata mı verdi? Onun da bir cevaba ihtiyacı var. O cevabı doğru verebilmektir yaşama sanatı. O güzel tatlıları bulun ve o beden sarayına layık tatlılarla keyfini çıkarın.
Evet, saatle ilgili de soru geliyor. 7'den sonra yemeyin. Kilo yönetiminde çok geliyor hocam bu soru. Klasik bir takım mantıklar var saatle ilgili. Bu da az evvel söylediğinize cevaba dahil. Saatle ilgili soranlar.
Kendinize mantığı anlamaya çalışın. Peki kıymetli dostlar, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Ben müsaade istiyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz hocam size.
Görüşmek üzere.
İyi akşamlar efendim. Herkese hayırlı bir gece dilerim ben.